Bir Kasım günü hava buz gibi. İliklerime kadar donmuşum. Paltom yok ki koca şehre, kafa tutam geçmişimi. Dilan ovası gibi serin geçer gecelerden sabaha bir vakit. Ne gündüze isyanım ne de geceye. Düşen yollara serpilen umutlar, ne kaldıran var kollarımdan ne de tutan bir elimden. Sıcak bir gönül oyunu bu. Sadece sıcacık bir süre, gelip geçici bir heves mi desem, yoksa intiharda bir yol mu tutsam? Köşe başları tutulmuş, sokaklar leş gibi. Gönül bataklığına düşen bir sevda, devriyeler gölgesinde kara boya, sürülür umut duvarlarına. Küskün kalmış diğit çiçeği nazı, ne zaman açacak kardelenler dersen, güneşe sevdası ne zaman biter ise, işte o zaman ölümü tatmayacaktır. Ben seni kardelen çiçeğinin güneşe, gökyüzüne olan sevdası gibi sevdim ve aşık oldum firari sevdalara.
Kahpe felek kalkmaz ettin kolumu. Kahpe felek kalkmaz ettin kolumu. Her yanımdan garip, garip sızılar, garip sızılar. Nice yaramazlar kesti yolumu. Korkarım ki öksüz kalır kuzular.
Gönül ne gezersin orada burada, gönül ne gezersin orada burada, Aslılar yaralı, Keremler kurda, Keremler kurda. Çok avcılar doldu bizim bahçede, korkarım ki öksüz kalır kuzular. Avcılar türemiş bizim bahçede, çok ceylanlar yedi zalim tazılar. Mahsuni şerifim zararım kârdır, Mahsuni şerifim zararım kârdır. Ne aklım yerinde ne fikrim vardır, ne fikrim vardır. Karıncanın bile yuvası vardır, vatansızlık iyi dermiş bazılar.
Sağlık Cemal.
Teşekkür ederim.
Yine Mahsuni Şerif.